Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, anca bayramın 3. günü fırsat bularak size video çekiyorum. Yeni türlerimle sizinle hem bayramlaşmak istedim hem yeni türlerimi göstermek istedim. Hayırlı, hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Allah nice bayramlara kavuşturmak dileğiyle sağlıklı ve huzurlu İnşallah bir dahaki bayrama kavuşuruz. Evet, yeni türlerim geldi arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel ve benim için birbirinden değerli. Bakın hepsi kocaman kocaman. Bunların isimlerini tek tek size söyleyeceğim. Bildiklerim isimlerini: şu Linguas, şu Hurt Delight mıydı neydi? Yok, şu muydu Hurt Delight? Şu da Bashful. Şu da hibrit bir tür. Bu da güzel. Orion muydu bu da? Bu da çok değerli bir tür. Özel türlerden. Şunu zaten biliyoruz. En istediğim türlerden, yani bütün istediğim türlerden aldım hemen hemen. Şu Auricula. Bakın çok harika. Şurada bir de şey var arkadaşlar. Şu Lotus. Bir tane de Atlas var. Çok güzel türler aldım. Dün bunları suladım ben. Biraz benim ortama alışsın istedim. Hem bunların topraklarını ve saksı değişimlerini yine beraber yapacağız. Kısa bir video hazırlamak istedim size. Çok uzun tutmayacağım videomu. Şöyle arka balkondayım. Sizinle şöyle bir hem bayramlaşayım hem de türlerimi göstereyim istedim. Bakın şunun çiçeğine. Şunu özellikle aldım arkadaşlar. Neden böyle özellikle aldım? Boy uzatması olmuş. Bakın bayağı bir boy uzatması olmuş. Bunun yapraklarını alıp bunun kellesini alacağım arkadaşlar. Bakın şu da çok güzel bir tür. Bunu da çok seviyorum. Keza böyle bakın bunun küçükleri var bende. Çok güzel. Şunun ortasında şunların su kalmış. Üfledim. Bakın minik pulvinatalar kızarmaya başladı. Bunlar Dimension olanlar arkadaşlar. Kırmızı olanlar öbür saksıda da kızarıyor. Bu Aqualis.
Küçük olan mini özel türlerden. Siboldi verigatalı. Bakın minorlara. Bunların isimleri minor ama ikisinin ismi de farklı tabii. Ben kısaca minor diyorum. Bunların isimlerini de size özel olarak söyleyeceğim. Bu küçük olanı. Bakın bu biraz daha iri yapraklısı. Şöyle şu türüm var. Şurada bakın. Şöyle yakut kolyem var. Şimdi demiştim size minare gibi oluyordu. Çok güzel. Türüm. Şurada bir tane daha mini sukulentim var. Kırmızı. Onu da oradan almam gerekiyor. Bakın bu da pembeleşti. Muhteşem oldu dev kızlarımdan. Çok harika oldular. Şu bebeklerim var. Onları da suladım. Bakın şöyle. Şurada çeliklerim vardı. Ona bakmak istiyorum. Sizinle beraber. Çayım da oradan gözüküyor. Burada çelik almıştım. Evet, yeni yeni kabarcıklar oluşmaya başlamış. Bir suladım arkadaşlar ben bunu. Evet, köklenmeye başlamışlar. Şöyle yavaş yavaş kabarcıkları oluşmaya başlamış. Bunların Blouse 026 orada kökleniyor. Çok güzel oldular. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Tekrar hepinizin bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Daha nice nice bayramlara kavuşturmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.